Milliyetçi Hareket Partisi'nin Sayın Genel Başkanı ve sevgili yurttaşlarım, hepinizi selamlıyorum, hepinize selamlarımı, saygılarımı ve muhabbetlerimi sunuyorum. Bugün bizim demokrasi tarihimizin önemli bir günüdür. Bugün Türk siyasal hayatı demokrasi tarihinde önemli bir olaya imza attı. on beş Temmuz akşamı Türk Silahlı Kuvvetleri içinde yuvalanan bir çete grubu Türk demokrasisine darbe yapmak istedi. Parlamentoya darbe yapmak istedi. Daha doğrusu size, bize, hepimize darbe yapmak istedi. Ama çok şükür özellikle buradan Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni on beş Temmuz akşamı sabaha kadar açık tutan ve yöneten Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'na yürekten teşekkürlerimi sunmak istiyorum.